Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Uzun zamandır kendi mekanımızdan video çekmiyorduk. Kırklareli, İstanbul şöyle komple bir dolaştık. Kümese geldim. Hayvanlar ne oldu ne bitti diyor, sizlere bir video çekeyim. Hadi başlayalım bakalım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bahçemize geldik. Brahmalarımızı galiba bir 4-5 gündür görmüyoruz diyebilirim. Şöyle yavaş yavaş dışarıya salayım gelsinler. Hayvanlar zaten gün geçtikçe büyümeye ve güzelleşmeye başladılar. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Aslanlar hadi bakalım. Dediğim gibi gün geçtikçe güzelleşiyorlar arkadaşlar. Gold Brahma tavuğumuz da ona keza desenlerini oturtmaya başladı. Horozlar da aynı şekilde. Birazcık yeşil görsün. Özellikle tavuklarda arkadaşlar yüzlerinin kırmızı olmasını, ayaklarının sarı olmasını istiyorsanız elinizden geldiğince bol bol bahçede gezdirin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Suya girdi. Yürü lan. Bu sultanların da şu gözlerin önünü kapandı mı sıkıntı. Ay kız. Gel kızım. Gel kızım. Bak bunlar bizden, sakın ola ağzınızın suyu akmasın. Umarım bir vahşet yapmazlar. Saldım biraz onlar geçsin diye ama ikisini de baş etmek zor ha. Videoyu her an durdurabilirim. Bu sen de gel. Sen de gel. Sakın bak. Hele bir şey yaparsanız var ya, külahları değiştiririz ha. Hayır. Aferin. Hadi uzaklaşın gidin. Vallahi ikisi de tehlikeli simsar gibi yemin ediyorum ha. Bak bir dalarlarsa aklını alırım. Hadi gidin uzakta oynayın hadi. Alo. Niyazi. Yürü. Hoş. Hadi. Neyse normalde bir şey yapmazlar ama insan ister istemez bir tık tedirgin oluyor. Çünkü yavrular daha anaç değil arkadaşlar. Küçükler. Böyle bir diş atmaları bile rahatsız edebilir. Ama şu an için durumları güzel. Vallahi 8 gündür salmıyordum diyebilirim. Hayvanlar bir enerjisini şöyle bir atsınlar.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bunlar da bak. Bakıyoruz. İzlemedeyiz. İnşallah bir şey yapmaz. Diyorum ya anlık anlık yani burada olmasam bir şey yapabilir. Adım gibi eminim. Ama şu an ben varım diye tedirginler. Güzel. Vallahi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brahmalarımız bu sene sağlıklı şekilde büyüyorlar. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Her şey yolunda. Hayvanların üzerinde istemiş olduğumuz bütün işaretleri mevcut. Ne zaman anlayacağız? 7. ayda %100 artık hayvanlarımız Belki de şampiyon olur ya da olmaz, ondan bahsedeceğiz. Ama şu an inanır mısınız? Bugüne kadar ürettiğim Brahmaların içinde en iyi fiziki sistemde büyüyen hayvanlar diyebilirim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tabi eski hatlarımız da çok iyiydi. Ama üzerine koya koya gidiyoruz. Mevzumuz bu. Şu an üzerlerindeki tüylerin tamamı civciv tüyler arkadaşlar. En büyük olanı hangisiydi? Şu arada geziyor mesela. Belli zaten. Gold Brahman hemen tavuğun yanında geziyor. O artık tüylerini falan yavaş yavaş dizmeye başladı. Şu arada. Şurada. Aha da bu. Güzel olacak. Desenler güzel, kuyruklar güzel, kanat açıları güzel. Ama 7. ay kendini daha da belli edecek inşallah. Böyle bahçemizde usul usul gezsinler. Birazdan Australorp'ları da salacağım. Onlar da bahçede gezsin. Kazlar zaten dışarıda devamlı. Bak. Sülün sülün. Maşallah diyelim. Kaz yavruları da maşallah var ha. Baya baya büyümüşler. Zaten soldaki çok büyükken sağdaki küçücüktü. O onu yakalamış, dikkatimi çekti. O böyle biraz daha beyaz tonlarında olacak galiba. Çünkü diğeri küçükken kahverengimsi renge sahip oldu. Bu olmadı ama bakalım yakın yakın 10-15 güne kadar kendini gözlemlerler. Kedi köpek falan yemiyor. Biraz da tabii koruma içgüdüsü var. Australorpları da salalım abimin. Bunlar da kocaman adam oldular. Blue ve siyah avustraloplar var. Beyaz olanların tamamı yumurtacı ırklarla melezlenmiş hayvanlar arkadaşlar. Onlara bahçemizden organik yumurta alalım diye besleme ve büyütme yapıyoruz. Bunlar bahçeye alıştılar. Sabahtan akşama kadar rahat rahat geziyorlar ama tabii köpekleri saldığım için yine başında bekleyeceğim bir müddet. Bahçemize ekmiş olduğumuz yeşillik bazıları soruyor ne diye, vallahi bilmiyorum. Ben normalde yonca tohumu diye ektim arkadaşlar ama bunlar yonca değil, farklı bir türde. Bakın burada yonca var ama bu yandakiler ne otu bilmiyorum ama muhtemelen saçmış olduğumuz tohumdan çıktı. Şu arada mesela hiç yeşillik çıkmadı. Sebebi de buraya biliyorsunuz tavukların gübrelerini atmıştım ben. Tamamıyla sıkıntı bu arkadaşlar. Yani yonca ya da herhangi bir bitki maalesef gübrenin olduğu yerde yanıyor ve çıkmıyor. Bu da bu sene yaşamış olduğum bir olay. Her şeyin fazlası zarar kelimesi de buradan geliyordur. Normalde biliyorsunuz gübre çok bereketli bir şeydir. Tohumu ve bitkiyi deli eder ama maalesef burada sıkıntı farklı. Olmuyor. Yani bitki çıkmadı.
Avustraloplar çok güzel olmuşlar. Onu söyleyebilirim. Bu sene bilezik takamadık. Yani bilezik almadık. Bu kadar fazla üretim yapılır mı? Bilmediğim için almadık. Ama abim maşallah var. Bakın bu kadar Avustralop'u bir dişi bir erkekten üretti. Tavuğu siyahtı. Horozu da maviydi. 1, 2, 3, 4 tane siyah çıkmış tavuk onlarda. Ondan sonracıma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de blue almış. Gayet de başarılı. Yani bir dişi bir erkekten 14 tane ve tavuk horoz orantısı da çok iyi olduğundan dolayı bence mükemmel olmuş. Yani çoktan çok olmuyor. Azdan çok olabiliyor. Hakkında hayırlısı inşallah. Sağ salim hepsinden üretim yapmayı abime de nasip ederim. Bu arada abim de ufak tefek videolar çekiyor arkadaşlar. Bazen ben olmadığımda da sağ olsun kümese bakıp da videolar çekiyor ki sizlere video hazırlayabilelim diye. Hasan Bilgi diye YouTube kanalı var. Onun linkini açıklama bölümüne bırakayım. Her gün garip bakıyor bakıyor bir tane abone geliyor diyor. Bizi seven sayan dostlar ona abone olursa sevinirim. Köpekler kaçmış ya. Abimin işini gücünü bıraktırdılar. Ne yaptın sen böyle? Niye gittin? Buz gel bakayım. Gel gel gel. Götüreyim şunları bağlayayım ya. Bak adam işi gücü bıraktı köpek getiriyor, görüyor musun? Nasıl abone olmayacaksın ya? Bağlayayım şunları da. Alacaklar. Bir yukarıya çıkalım. Yukarıdaki hayvanların da durumlarını sizlere aktarayım bakalım ne oldu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim be.
Evet geldik bakalım üst kata. En küçük olan brahmalarımız da gördüğünüz gibi büyümüş arkadaşlar. Galiba bir 5 gündür falan dediğim gibi sabit görmedim hayvanları. Artık yeleleri falan tamamen oturmaya başlamış. Paçalar ona keza. Sultanlar da büyümüş. Burada galiba bir 5 tane sultan yavrumuz var. Her şey yolunda. Herhangi bir sıkıntımız yok. Nazar değmesin. Bir tane de şurada ayrı şekilde yatıyor. Hava tabi gitgide ısındı arkadaşlar. Bunlar değil de özellikle alt bölmedekileri çekeceğim birazdan. Onlara bilezik takmamız lazım. Ayaklar falan bayağı sarı bunlar da. Güzel. Aynı aşağıdakiler gibi. Zaten onların devamı. Bir yanımız var. Burada iki tane gözüküyor ama galiba 3 tane. Tam emin değilim. 2 tane Blue Kolombiyanımız var. Gerisi de beyaz siyah Kolombiya. Bırakayım birazcık da onlar yem yesin. Şurayı kapatalım. Alt bölmeye bir bakalım. Burada bizim şamolarımız var. Baksana ya maşallah şamolar sürün gibi oldu ama. Çok güzeller. Çok güzeller. Nazar değmesin diyelim. Burada brahmalarımız artık büyümüşler. Bunlara bilezik takabiliriz. Bir 5 gün sonra ayaklarından çıkmaz. 6 tane şamomuz kalmıştı. En son 6'sı da sağlıklı şekilde büyüyor. Umarım ki hayalimizdeki Hintlere ulaşırız arkadaşlar. Çok da güzeller.
Özellikle beyaz hastasıydım. Küçüklüğümüzden beri beyaz Hint besleme hastasıydım. Bu sefer nasip olacak. <clears throat> Sesimizi duyarsa buradan da Mustafa Aşlamacı hocama selam olsun. Çok değerli bir hocam. Bize bunları sahiplendirdi, öyle söyleyeyim. Merak eden, almak isteyenler varsa tabii arkadaşlar bakabilir. Facebook'tan Mustafa Aşlamacı yazarsınız Hatay'da. Kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Bunlar zaten şampiyon hattı, şampiyon soyu, öyle söyleyeyim. Türkiye'de Şamo'ya yön veren adamlardan bir tanesidir. O yüzden şiddetle tavsiye ederim deyip tavşanların olduğu bölüme geçelim. Bunlar da rahat etsinler. Tavşanların olduğu noktaya geldim şimdi. Kırklareli ve İstanbul'a giderken Ahmet'in tavukları kardeşimize buradan bir tane erkek koyduk arkadaşlar. Diğer kahverengi dişiyi de aynı şekilde ilave edip Ahmet'in tavuklarını hediye gönderdik. Bunda 5 tane yavru vardı. Bu 5 yavrudan şu an elimizde 4 tane kaldı. Çünkü birini Ahmet'e verdik. 5 tane yavruya bakması biraz zor oluyor annenin, öyle söyleyeyim. Çünkü götürdüğümüz yavrulardan bir tanesi maalesef bir tık da olsa zayıftı ama Ahmet'in orada toparlanacak, daha iyi olacak inşallah. Yani göndermemizin bence hayırlı da bir etkeni oldu. Anneyi zaten yavaş yavaş emmeyi bırakacaklar. Artık büyüdü bunlar. Yani anneden ayırabiliriz arkadaşlar ki 3. gün oldu. Ahmet de gayet sağlıklı şekilde büyümesine devam ediyor. Turuncu ve kahverengi olan yavruyu da Arif'e, turuncu ve gri olan yavruları da Arif'e götürdüm. Annesiyle beraber anneyi de gitmeden önce eşleştirmiştim zaten. Umarım o da güzel yavrular alıp da bizlere video sayesinde izletecek. Bir de bunların bir büyük grupları var. Onlara da bir bakalım. Şurayı usulca kapatıp onlara da birazcık ot takviyesi yapalım. İçerideler. Bunlar artık büyüdü. Kendini de bayağı kurtardı arkadaşlar. O yüzden çok sık olmamakla birlikte az da ot versek bir zararlarının olacağını düşünmüyorum. Hop, heyecan yapmayın gençler, geldim. Geldim. Ot yiyin. Al. Biliyorum acıktınız. Yemleri artık bitmiş. Ben çünkü dün gece hiç çıkmadım bunların yanına. Tamam, burada ot yiyin, ot. Ha. Sen de ye. Adamım. Bu bizim erkek olan kahverengi turuncumuz. Bu bizim gri olanımız. Bu da gri. Bu da siyah. Bunların hepsi arkadaşlar 3 dişi. Bir tane erkeğimiz var. Ama şu an sahiplendirme yapmıyorum. Artık vereceğimiz kadarını verdik. Dağıtacağımız kadarını da dağıttık. Bundan sonra da nasipse üretim zamanı. Şu yemliği artık değiştirme zamanı gelmiş arkadaşlar. Hatta ve hatta şuraya sanırsam girmezler diye düşünüyorum inşallah. Şöyle şu suyu şöyle çekelim. Bunlara yeni yer yapacağım arkadaşlar.
Az kaldı. İnşallah az kaldı. Bunlara birazcık şu içeriden yem alalım. Buradaki yemi bitmiş. Bu arada güvercinlerden sanırsam güzel bir haberimiz var. Şöyle yem alayım da. Güvercinimiz biz oradayken bir tane yumurta yapmıştı. İkinci yumurtladı mı merakla bakacağım sizlerle beraber. Tavşanlarda da durumlarımız bu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki gri, bir turuncu, bir siyah. Üç dişi bir erkekle yolumuza devam edeceğiz. Burayı da kapatalım. Hemen akabinde merak ettiğimiz konu güvercinler. Bir bakalım bakalım anneyi. Tabi o anne mi baba mı bilmiyorum ben ama. Güvercinde de kendimizi yavaş yavaş geliştireceğiz. Bu bizim taklacı gruplarından, hatta şöyle bir olay anlatayım. Ben Arif'in yanındayken, Arif eski kuşçulardan. Ya dedim birader bizim güvercinler galiba dedim kısır ya. Yani yumurta dedim alamadım. Erkek dedim bayağı bir çabalıyor. Dedi ki birader olmazsa benim buradan yumurta koyalım altına. Derken bir mesaj geldi Ceylin'den. Amca dedi bizim kuş dedi yumurtladı dedi. La bir yol versene mübarek ya dur. Göreyim gideceğim tamam. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane yumurta yapmış. Buna tabii yuva yapması için biraz daha malzeme koymamız lazım. Aksi halde şöyle söyleyeyim, yumurtanın bir tanesi benim çok hoşuma gitmedi. Solda duran yumurta biraz böyle elips, daha elips gibi. Sağdaki yumurta güzel. İnşallah bunlardan yavru alırsak biz bunlardan bir ordu yaparız arkadaşlar. Nasıl uçtuğunu bilmiyorum. Çok da merakla bekliyorum. Çünkü bunlar komple Arap ak kuyruk diye geçiyormuş. Bunların uçup havada neler yaptığını görmek için ben sabırsızlanıyorum ama inşallah hakkımız hayırlısı olur diyelim. Moykanlarda ilk geldiğinde arkadaşlar biliyorsunuz civcivdi. Yani yavrulardı. Bakın şu an tamamen tüylerini toparlamış durumdalar. Hatta şöyle çeksem daha iyi olacak. Tüylerini toparladılar. Gagaları falan artık yetişkin bir kuş şekline bürünmeye başladı. Bu da güzel. Bir tanesinin kafası ve kuyruğu tam olması gerektiği gibi ama soldakinin bir tık böyle beyazlığı var. Tahmin ediyorum altından hem limon kafalı hem de kahverengi kafalı yavrular alacağız. Özellikle amacım bunlardan üretmek. Lakin tabi bunlar uçum kuşu olmadığı için kostüm güvercini kümeste bolca bundan olsa da taklacılardan da en azından bir 5-6 takım yapıp ara sıra uçurma gibi bir hedefim var arkadaşlar. Durum bu. Bugünkü videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Kanalımıza bir abone olup da like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepiniz seviniyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.